Baba, buraya niye geldik? Beni okula mı yazdıracaksın?
Aha, evet seni okula yazdıracağım.
Tamam, çok güzel, okula gideceğim baba. Teşekkür ederim.
Hadi geç bakalım okuluna, yürü yürü.
Tamam, gidiyorum. Sen ne yapacaksın baba?
Ben buradan taşınacağım komple.
Nasıl yani taşınacaksın? Ben ne alacağım babacığım?
Sen de bundan sonra burada kalacaksın.
Nasıl yani, beni bırakıyor musun? Ben gitmem o zaman.
Hayır, içeri geçiyorsun çabuk.
Ya gitmiyorum baba, beni bırakıp nereye gidiyorsun?
İçeri giriyorsun. Bıktım ben senden.
Ya nasıl yani, sen şimdi buraya beni okula değil de terk etmeye mi getirdin?
Evet, hadi görüşürüz. <laughs> Kurtuldum sonunda be.
Baba ya baba, nereye gidiyorsun? Beni bekle. Ya arkadaşlar, inanamıyorum. Terk edildim. Hey, sen de kimsin?
Bir dakika, niye ağlıyorsun ya?
Babam beni buraya terk etti gitti.
Gel buraya gel, dışarısı çok tehlikeli, çok araba geçiyor.
Aramıza hoş geldin. Gel içeride oturalım.
Ne, aramıza hoş mu geldim? İçeride mi oturalım? Burası okul değil mi?
Hayır, burası sahipsiz bebekler yeri.
Sahipsiz bebekler yerime inanamıyorum. Resmen şimdi ben terk edildim, öyle mi?
Ne yazık ki üzgünüm ama cidden öyle oldu.
<laughs> Peki burada hiç kimse yok mu? Yetkili öğretmen yok mu? Babamı arasın, gelsin.
Ya babanı arayamaz ki, babanın numarasını nereden bulacak?
Ben adını söylerim, olmaz mı?
Olmaz, baban seni buraya bıraktıysa arasak bile ulaşamayız.
Sen ne yapacaksın babana? Biz beraber oynarız işte. Kötü bir adammış zaten. Boş ver.
Hayır, aslında kötü bir adam değildi. Yani bana iyi davranırdı ama niye böyle yaptı bilmiyorum. Çok mutsuzum. <laughs>
Ya dur ya dur, ağlama ya ağlama.
Ne yapacağım ben şimdi?
Birisinin seni evlat edinmesini bekleyeceksin.
Beni evlat mı edinecekler? Beni kimse evlat edinmez ki. Babam bile beni bıraktı.
Ya deme öyle ya.
<laughs>
Biz de yani bekliyoruz senin gibi.
Siz ne kadar süredir bekliyorsunuz ki?
Ya bilmiyorum.
Günaydın, günaydın çocuklar.
Aha.
Aa, günaydın. Bayım beni babam bıraktı da babamı arar mısınız? Beni gelip alsın.
Baban seni buraya bıraktıysa ulaşamayız çocuğum.
Ben ne yapacağım peki burada tek başıma?
Tek başına değilsin ki, bak burada arkadaşlarım var, ben varım.
<laughs> Tamam öğretmenim, o zaman ben burada kalayım. Çünkü gidecek başka hiçbir yerim yok.
Üzülmene gerek yok. Burası çok eğlenceli bir yer kızım.
Evet burası çok eğlenceli.
Öyle mi?
Bak burada oyuncaklarımız var. Benim oyuncak kamyonetim var. Oyun yeri işte burası. Eğlenirsin.
Tamam, o zaman birazcık oyun oynayalım. Ne dersin pembe saçlı kız?
Olur, benim adım Ece. Bana Ecoş diyebilirsin.
Memnun oldum Ecoş. Senin ismin ne?
İyi bakalım çocuklar. Hadi siz burada güzel güzel oynayın.
Tamam öğretmenim. Senin adın ne peki? Mavi kıyafetli tulumlu çocuk.
Benim adım Moni Monikoğlu.
Moni Monik oğlumu. Memnun oldum. Bunlar ne? Boyalar mı? Gelin oynayalım hadi.
Boyalar değil onlar. Taş. Beş taş oynuyoruz.
Tamam oynayalım o zaman. İlk ben başlıyorum. Yendim, yendim, yendim. Moni Monikoğlu'nu yendim, yendim, yendim.
Of ya, nasıl kaybettim ya? Nasıl kaybettim ya?
Lia sen bu işte bayağı iyiymişsin ya.
Evet iyiymişim değil mi? Yendim, yendim, yendim. İddiayı ben kazandım. Moni Monikoğlu ben kazandım.
Of ya, benim adım Moni. Monikoğlu soy ismim. Adım gibi söyleyip durma.
Moni, Monikoğlu, Moni. Ben kazandım. Neyse tamam. Şimdi eşek gibi anırabilirsin. Hadi bir kerecik anır, anır.
Of, A, I, A, I oldu mu?
<laughs> Evet oldu. Oley. Hep başka oyun oynayalım da hep kaybet. Bundan sonra tek eğlencem seni yenmek olacak.
Ya of ya, sus ya.
Oo efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
O biri geldi. Moni, Ecoş biri geldi. Bakalım mı?
Hoş buldum, hoş buldum.
Bu kim ya?
Evlat edinmeye geldim.
Aha, o garip zırhlı bir adam var orada.
Bu kim lan?
Efendim bugün çok güzel bir kız geldi, mor saçlı, ona bakın isterseniz.
Anlamadım ki. Aa ne diyor? Mor saçlı kız geldi diyor Moni.
Allah!
Tamam, ben girip içeri bakıyorum şimdi. Merhaba çocuklar.
Olamaz, bu Iron Man.
Ne? Iron Man mi? Şaka mı yapıyorsun? Beyefendi siz Iron Man misiniz acaba?
Evet çocuğum, ben Iron Man'im.
Iron Man mi? Peki bir Iron Man'in burada yetimhanede ne işi var ki? Ben hiç anlamadım.
Ben buradaki çocukları evlat edinip yetiştiriyorum.
Ne? Moni?
Ne?
Gerçek mi? Niye bana hiç böyle bir şey söylemedin Ecoş?
Ne? Beni de alın, beni de alın.
Ben de bilmiyordum ki Lia, yeni duydum. Ben de yeni geldim sayılır.
Vay be. O zaman bizi alın. Ne dersiniz? Bizi alın. Lütfen bizi alın.
Evet kızım, alacağım hepinizi.
Peki nasıl gideceğiz ha siz? Moni bunlar çok zengin değil miydi? Moni öyle değil miydi?
Evet, Iron Man çok zengin. Iron Man inanılmaz zengin. Hadi gidelim, alın beni, alın beni.
Iron Man lütfen bizi alın. Biz çok yalnızız.
Hadi gelin bakalım, işlemlerimizi yapalım hemen.
Evet hadi. O çocuklar geldiğimiz ilk gün kapıldık.
Oo efendim bu sefer hepsini mi alıyorsunuz?
Evet, hepsini alıyorum. Kayıt işlemlerini sen halledersin.
Vay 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 Moni.
Evet tabii ki de hallederim efendim, ne demek ne demek.
Ne kadar şanslıyız ya.
Hadi çocuklar gelin bakalım.
Oley.
Geliyorum geliyorum.
Hadi gidelim. Gidelim.
Peki Iron Man biz nasıl gideceğiz?
Sen şimdi gel bakalım benim kucağıma, sana birazcık şehri gezdireyim.
Şehri mi gezdireceksin? Nasıl yani?
Nasıl yani?
Çocuklar sizi de almaya geleceğim. Bekleyin bakalım.
Ana ana!
O uçuyorlar.
Uçuyorum Moni. Coş görüyor musunuz?
Yok artık.
Sakın korkma, sakın.
Aa, ama şansı çok yüksek. Çok korkuyorum.
Korkmana gerek yok kızım. Benden güvenilir başka kimse yok bu dünyada.
Öyle mi? Doğru. Bir Iron Man'e güvenmeyeceğim de kime güveneceğim ki? Oo vay be. Bizim evimiz neresi peki?
Bak şu aşağıdaki yeri görüyor musun?
Evet görüyorum. Burası mı?
Evet, benim evim burası. Artık senin de evin.
O hadi yavaş inelim. Aa, aa, ah. Vay be bu çok eğlenceliydi Iron Man. Yani Iron Man baba teşekkür ederim. Moni ile Josh'u da alacak mısın?
Evet, sen şimdi içeri geç otur, ben onları da alıp geliyorum.
Tamam içeri geçiyorum. Vay be inanamıyorum. Burası ne kadar garip bir yer. Yer altında kocaman bir ev yapmış kendine. Ama neyse ben girmeyeyim. Onları bekleyeyim.
Evet çocuklar, siz Siz de gelin bakalım.
Moni, Ecoş buradayım.
Allah, burası ne kadar iyi. Çok iyi burası.
Oh be, ne kadar büyük bir evimiz oldu.
Evet, yeni evimiz çok güzel Iron Man baba. İçeriye de girmedim, sizi bekledim.
Hadi gelin bakalım. Gelin, neden bekledim bu soğukta?
Vay be, eve bakın. Aa, bu da ne böyle?
Oha.
Bu benim yapay zekayla tasarlanmış zırhım çocuklar. Hareket edebiliyor.
Hareket mi edebiliyor?
Oha.
Nasıl? Hadi hareket etsin. Bizim gibi hareket edebiliyor mu?
Evet, tabii ki de edebilir. Iron Robo hareket et.
Hadi başla. Vay be, insan gibi hareket ediyor.
Oha.
Nasıl yaptın bunu Iron Man baba? Nasıl yaptın? Sen var ya dünyanın en zeki babasısın.
Iron Robo çocuklara yemek hazırla çabuk.
Aha, yemek.
Yemek mi?
Mutfak orada. Ay, hadi gidelim mutfağa, bize yemek hazırlayacak.
Ana mutfağa gidiyor. Nereden biliyor buranın mutfak olduğunu Moni?
Ya o kadar kodlamış kızım. Tony Stark bu, her şeyi yapar.
Vallahi her şeyi yapıyor. Oh be, çok iyi. Peki Iron Man baba, sen bizi nasıl eğiteceksin? Bize neler öğreteceksin?
İlk önce güzel bir yemek yiyin çocuklar. Ondan sonrasını söyleyeceğim.
Vay be, ben çok merak ettim Moni. Bizim de zırhımız olacak mı acaba?
Bilmiyorum ki, olabilir de Iron Man robota bakın.
Evet çocuklar, zırhınız da olacak.
Cayır cayır pişiriyor.
Zırhımız olacak dedi Ecoş, duydun mu?
Evet duydum. Ben de zırh istiyorum. Pembe olsun.
Ya pembe mi? Olsun da ne fark eder ki?
Lia şunlara bak, yemeklere bak nasıl da pişiriyor.
Vay be, o kadar hızlı yemek pişirilir mi be? Peki bu sushi yapabilir mi?
Aşçı bu, aşçı. Yapar sushi.
Gerçekten tadı çok güzel. Yedim ben, doydum. Doyan yanıma gelsin.
Oh be, ben de doydum be.
Ben de doydum Lia. Şimdi hazırız.
Evet çocuklar, doyduğunuza göre atış talimi yapacağız.
Neyi atacağız biz, ben anlamadım ki.
Onları gidince göreceksiniz. Gelin bakalım.
Hadi gidelim. Robot da bizimle gelmeyecek mi?
Iron Robo beni takip et.
Hadi Iron Robo bizi takip et. Vay be, takip ediyor. Bu hayatımda gördüğüm en havalı robot.
Vallahi ya çok iyiymiş ya.
Vay be, burası da neresi böyle?
Çocuklar, burada atış talimi yapacağız.
Atış talimi mi yapacağız? Bu duvarlara mı vuracağız böyle, yumruk mu atacağız?
Hayır, bildiğiniz silahla vuracaksınız bunları.
Oyuncak silah mı acaba?
Yok artık. İnanılmaz bir şey bu. Hadi yapalım, hadi yapalım.
Iron Robo çocuklara silahları ver.
Çocuklara silahları ver, çocuklara silahları ver. Baba bunlar gerçek mermi mi?
Hayır çocuklar, bunlar gerçek mermi değil.
Tamam hadi robot.
Ahan da bana verdi.
Verdi mi? O, ben de alayım. Oha benim de var. Benim de var.
Benim de var artık. Hadi başlayalım.
İlk ben başlayabilir miyim?
Başlayabilirsiniz de bu kadar yakından vurmayın çocuklar. Geri gelin bakalım biraz.
Tamam tamam, şöyle yapıyorum. Bir tane vurup. Aha gördünüz mü? Vurdum vurdum.
Ki taramalı tarıyorum.
Aferin size, aferin.
Ben bir tane daha vuruyorum. Bir tane daha vuruyorum. Şöyle biraz yaklaşayım. Aa, patlattım patlattım. Bu dubalar ne kadar sağlammış ya.
Evet çocuklar, onlar çok sağlam duba.
Aa, bu mermilerin gerçek olmadığı belli zaten. Çat çut ses çıkarıyor. Moni sen nereye sıkıyorsun ya? Beceremedin mi?
Vallahi sürekli hepsini sıkıyorum da hiçbirinde ne mermi izi var, ne kırılıyor, ne bir şey oluyor.
Çocuklar, onlar titanyumdan yapıldı.
Peki ben nasıl ateş ediyorum he? Sence güzel mi Iron Man baba?
Evet, benim Telefonumun hepsini verileri geliyor nasıl vurduğunuza dair.
Vay be, ben kaç almışım? Kaç üzerinden kaç almışım ben?
Sen 100 üzerinden 90 almışsın mor kafalı kız.
90 mı?
Ben.
Vay, çok iyi çok iyi.
Mavi elbiseli arkadaşınızsa 85 almış.
Ah be, 5 puan.
85 mi? Geçtim seni. Peki Ecoş kaç almış?
Ejoş tam tamına 95 puan almış.
Oo, inanamıyorum. Hepinizi geçtim.
Yok artık.
Nasıl geçti ya? Ecoş bizden daha iyi bir Iron Man olabilir mi Moni? Ne diyorsun?
Bir dakika çocuklar, verilerde yanlışlıkla olmuş.
Ne? Ne olmuş verilerde? Çok düşük puan mı aldım yoksa?
Pembe saçlı arkadaşınız tam tamına 70 puan almış.
Ne? O zaman ben birinci oldum işte ben.
Aha, birinci Lia.
O zaman dan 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 ateş ederim.
Evet çocuklar, şimdi size zırh vereceğim.
Zırh mı?
Zır mı?
Nasıl? Iron Man zırhı mı?
Evet, onun gibi bir şey.
Vay be Moni, işte bu çok havalı olacak. Peki biz de istediğimiz zaman uçabilecek miyiz?
Evet çocuklar, istediğiniz zaman benim gibi uçabileceksiniz.
Vay be, bu çok iyi haber. Hadi hemen gidelim. Bize robot mu verecek zırhlarımızı?
Evet Iron Robo, bizi takip et.
Iron Robo bizi... Oo vallahi komutla çalışıyor ha. Bak Moni gel demeden önce gelmiyordu biliyor musun? Şimdi geliyor.
Evet, iPhone'daki Siri gibi bir şey.
Çok iyi değil mi Coş?
Bence var ya çok iyi. Ben bu robotu çok sevdim. Hep bizimle kalsın.
Evet Iron Man baba, hadi bize zırh ver.
Iron Robo, kıyafetleri getir çocuklara bakalım.
Hadi Iron Robo getir getir getir. Hey, bana baksanıza, sizce nasıl oldum? Bakın bir.
Çok iyi. Bana bakın, mavi kıyafet, mavi.
Oo Moni, bir bakayım şöyle sana. O, bayağı iyiymiş kıyafetin. Ecoş seninki de pembe.
Evet, bana bilerek pembe verdiler.
Seninki de çok güzelmiş. Tamam, şimdi hazırız. Gelin Iron Man babamızın yanına gidelim. Iron Man baba, biz hazırız.
Hadi gidelim.
Bak bizim kıyafetlerimize.
Bakayım şöyle size çocuklar.
Bak bak bak, nasıl oldum, sana benzedim.
Mükemmel olmuşsunuz çocuklar. İşte benim çocuklarım.
Evet, çok güzel oldu. Bu kıyafetler tam bize göre. Nasıl bizim bedenimize oturdu tam?
O zırhlar sizin bedeninizin şeklini aldı çocuklar.
Ya Lia fark etmedi mi nanoteknoloji sayesinde?
Vay be. Nanoteknoloji ne ya? Sen neler biliyorsun? Şimdi bu zırhla neler yapabiliyoruz babişko?
Çocuklar, bunlar sizin savaş zırhınız. Bütün kötülüklerden sizi koruyacak.
Vay be, yani mermi geçirmiyor mu bunlar? Peki yanmıyor mu?
Çocuklar, size uçma jetpack'ini de vereceğim.
Uçma jetpack'i mi? En sevdiğim, evet Moni, uçma jetpack'imiz olsun, uçalım.
Hadi hadi verin verin lütfen lütfen verin.
Jetpack, jetpack, jetpack.
Jetpack, jetpack, jetpack.
Evet taktım. Aa, o bu böyle.
Durun çocuklar, dikkatli olun.
Aa, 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 bu nasıl bir şey?
Bir yere çarpmayın sakın.
Aa.
Allah, kendi kendime dönüyorum. Lia yardım et.
Moni şu yan tuşuna basınca aşağı iniyor. Yan tuşuna bas.
Aa, Yukarıya çıkıyorum.
Hayır, bu ne yapıyor ya?
Gelin bakalım, dışarı gelin. Dışarıda deneyelim çocuklar.
Robot da gelsin. Hey robot, hadi gel. Oo, hadi gelsene.
Iron Robo, beni takip et.
Heh.
Vay be.
Aha aha, bak sadece onun sesiyle gitti, gördün mü?
Evet gördüm. Ay baba ya, bunu uçmak çok zor. Nasıl yapacağım? Aa, çok zor gerçekten.
Zaman ilerledikçe alışırsınız çocuklar.
Nasıl siz öyle uçuyorsunuz ya?
Oha.
Aa, ben yükselemiyorum.
Çok iyi Lia, çok iyi.
Aa, yükseldim yükseldim. Şuna bakın.
Hadi gelin biraz şehri gezelim.
Oo Moni resmen şehrin üstünde.
Oğlum çok eğlenceli bu. Çok eğlenceli.
Evet, şehrin üstündeyiz Ecoş, baksana.
Ben var ya hayatımda hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Ben de hiç hayatımda bu kadar eğlenmemiştim. Daha yukarı çıkıyor mu acaba?
Evet, gökyüzüne kadar çıkabilirsiniz çocuklar.
Çıkıyorum.
Ciddi mi?
Çıkıyorum, en yüksek binanın üstüne gideceğim. Gelin şuradaki en yüksek binaya gidelim.
Ben de onun üstüne doğru uçuyorum. Bekleyin beni.
Hadi hadi gel bakalım buraya, yüksek bina. Oha, uçak mesafesinde neredeyse o bina.
Oo, resmen uçaklara kadar geldik Iron Man baba.
Evet çocuklar, daha da yukarı çıkabiliyoruz aslında.
Daha da yukarı çıkmayalım.
Çıkıyorum çıkıyorum. Aha da çıktım.
Bence şu evin tepesinde buluşalım.
Aha bakın bakın. Allah, çok iyi lan burası.
Ecoş geliyor musun?
Geliyorum geliyorum, arkanızdayım.
O güzel bir iniş yapıyorum. Vay, süper kahraman inişi yaptım.
Havuz var.
<laughs>
Havuzda yüzüyorum, havuzda yüzüyorum.
Aa, nerede havuz var? Oo Moni, başkasının havuzuna böyle giremezsin ama.
Girdim artık. Ben Iron Man'im. İstediğim her şeyi yaparım. Bak eve de girerim istiyorsam. O giremiyor muyum?
Hayır, giremezsin.
Arkadaşlar var ya.
Başkalarının evine giremezsin Moni.
Bugün babam beni terk etmişti. Şimdi bir Iron Man bebek oldum. İnanamıyorum, resmen şaka gibi.
Evet ya, beni de terk etmişlerdi. Şimdi Iron Man bebek oldum.
Evet, Iron Man bebek olduk. Peki Iron Man baba, bize böyle teknolojik bir şeyler göstersene. Başka böyle teknolojik şeylerin var mı?
Çocuklar, yeni bir şey keşfettim. Uçan halı yaptım ben.
Uçan halı mı?
Oha.
Ne? Göster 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 lütfen.
Hadi gelin beni takip edin.
Hadi gidelim.
Geliyorum. Uçalım. Hop, geliyorum. Geldim Moni. <laughs>
Hoş geldin, hoş geldin.
Hazır mısınız çocuklar?
Ben de geldim.
Hazırız. Ne?
Oha, o ne?
Nereden geliyor o ses ya? Nereden geliyor? Oo!
Burada görmüyor musun?
Bakın buradayım.
İnanamıyorum. Uçan bir halı mı? Beni de kucağına al.
Gelin, gelin, binelim, binelim, binelim.
Beni de kucağına al lütfen.
İndir aşağı biraz.
Gel bakalım, seni birazcık gezdireyim kızım.
Hadi gezelim. Oo, hadi Ecoş sen de gel.
Geliyorum. Ya gelemedim ya.
Ha, Lia ben yanındayım.
Moni hile yaptım. O, baba bu uçan halıyı nereden buldun sen ya?
Kızım, ben bu halıyı son teknolojiyle birlikte geliştirdim.
Vay be, resmen çok iyi. O jetpack'im gözüküyor. Tamam, aşağı inelim de bize arabalarını göster.
Evet, gelin arabalarımı da göstereyim size.
Hop geldim. Bu araba ne? O bunu Moni çok sever.
Atla bakalım yanıma. Bu çok hızlı giden bir araba.
Oha!
Çok mu hızlı?
Bu ne? Bugatti Veyron.
Sakın korkma, tamam mı kızım?
Tamam korkmam. Yanımda Iron Man varken niye korkayım ya? Moni bu araba çok hızlı.
Dikkat edin.
Allah, çok hızlı cidden ya.
Moni inanamayacaksın ama Iron Man babam takla attı.
Oha, bize robot da araba verdi.
Robot araba Mı verdi? Vay be Iron Man baba, bu araba gerçekten çok hızlıymış.
Evet, bu dünyanın şu an en hızlı arabası. Sadece bende var.
Baba sen bu kadar hızlı arabayı nasıl yaptın ya?
Şuna bak. Şuna bak.
Sen bu kadar parayı nereden buldun?
Teknoloji sayesinde kızım.
Vay be, babam galiba kötülerden alıp iyilere veriyor. Bu araba ne be kocaman?
Robot verdi bana bunu. Nasıl ama? <laughs>
Robot alacağın olsun. Bana niye vermedin? Hiç vermedin.
Kızım sen iste, ben sana helikopter bile getiririm.
Helikopter mi? Şaka mı bu?
Şaka mı bu, nasıl?
O jetpack'imin yakıtı bitti.
Al bakalım, helikopteri de getirdim.
Ah, binin, binin.
Uçamıyorum. Aa, ben de ben de.
Binin helikoptere, binin.
Ben de ben de.
Helikoptere.
Aa, bindim babişko, sür sür.
Hadi gidiyoruz.
Oo, ne kadar hızlı.
Iron Man'in kızı olmak ne kadar iyiymiş değil mi Lia?
Evet, iyi ki Iron Man bize evlat edinmiş. Teşekkür ederiz Iron Man baba.
Rica ederim çocuklarım. Hadi gelin tatile gidelim biraz.
Vay be.
Tatil mi?
Tatile. Baba benim jetpack'imin yakıtı bitti. Onu da alır mıyız?
Alırız alırız kızım, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Ve ayrıca bir sürü video izlemek istiyorsanız hepsine tıklayın.
Abone olan herkese bedava Robux.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.